Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. <laughs> İyi niye uzattım ben, neyse. Evet, bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta Build a Boat for Treasure yani gemi yapma oyunu oynuyoruz. Yanımda Mustafa var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk Samet.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gemi yapma oyununda asla devrilmeyen aracın nasıl yapıldığını göstereceğiz. Aslına bakarsanız bunu istediğiniz araca uygulayabilirsiniz. Bunu bir eve de uygulayabilirsiniz veya bir motora da uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim nasıl yapıldığına. Mustafa ne yapıyorsun kanka? <laughs> Evet, şimdi e, biz sizlerle beraber bir tane arabayı spamlayacağız ve bu arabanın hiçbir şekilde bir devrilme mekanizması yok. Önce devrilme mekanizması olmadan halini göstereceğiz ve daha sonra da ona devrilme mekanizması ekleyeceğiz. Mustafa bu ne kanka? Ha evet. <laughs> Canavar kamyonun parçaları. Evet arkadaşlar, hemen spawnlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi canavar kamyonumuz burada ve bunda hiçbir şekilde e, devrilmeye karşı koruyucu hiçbir şey yok ve sizlerle önce bu haliyle bir süreceğiz ve bakalım nasıl gideceğiz, hemen gösterelim arkadaşlar. Şöyle e, ne alsam ne alsam ben bir jetpack alırsam iyi olacak arkadaşlar. Ne olur ne olmaz, ölmek istemiyorum. Hop şöyle, evet, uça uça şöyle hop hop, evet şöyle bir yerimize oturalım bakalım arkadaşlar. Bakalım devrilme mekanizması olmadan ne olacak. Evet şöyle hızlı bir şekilde e, oyunu başlatalım direkt ya. Hiç ankoru kapatmakla uğraşamayacağım. Evet, o bir dakika, ben niye süremiyorum bunu? Evet, sanırsam bug'a girdi arkadaşlar. Bir dakika, tekrar deneyeceğim. E, kontrolü kaybettim çünkü. Arkadaşlar tekerlek dönmüyor. Ön tekerlekler dönmüyor. What? Niye? Evet arkadaşlar, tahmin ettik, küçük bir sıkıntı çıktı. Şurada bir parça kırılmış. Neyse, çok da önemli değil. Evet, şu anda devrilme mekanizması yok hiçbir şekilde arkadaşlar ve şöyle bir toslayalım bakalım. Ve oh, wow, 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 wow. Evet çok iyi gidiyoruz gerçekten ve evet şu anda devrildik ve hiçbir şekilde bunu yani biraz uğraşsak belki kurtarırız ama evet şöyle Ee, aa, hayır. Evet, bu duruma düşmek istemiyorsanız arkadaşlar, şimdi birazdan göstereceğimiz taktiği kullanarak sizler de devrilmeme mekanizmasını yapabilirsiniz arkadaşlar. Dur, ee, kurtulmaya çalışacağım, belki kurtulurum. Dur lan Mustafa, niye atladın? Mustafa şeyden atladı, kamyondan atladı. Dur. Ee, e, olmuyor. Mesnevi gibi dönüyorum arkadaşlar. Mevlana gibi dönüyorum ama bir türlü kurtulamıyorum. Yardım edin. Aa, ters döndü. Evet, o zaman arkadaşlar yapmanız gereken tek bir şey kalıyor. Reset çekmek. Evet, şimdi reset çekeceğiz ve sizlere bunun nasıl yapıldığını göstereceğiz. Evet arkadaşlar, gelelim şimdi devrilme mekanizmasını nasıl yapacağınıza. Evet, şimdi sizlere öncelikle e, bir tane istediğiniz bir blok lazım. Yani e, en çok hangi bloğunuz varsa onu kullanmanızı tavsiye ederim ki herhangi bir sıkıntı çıkmasın arkadaşlar. Evet, şimdi e, hangisini kullanalım? Hmm, titanyumu kullanabiliriz. Tamam, güzel. Şimdi e, titanyumu elime aldım ve buranın orta merkezini bulmam gerekiyor. Hop, e, şöyle ortayı, yani tam da olmasa ortayı aldık sayılır arkadaşlar. Güzel. Şöyle orta merkeze bir tane blok kullanıyorsunuz, yani koyuyorsunuz ve bunu aşağıya doğru indiriyorsunuz. Tek dikkat etmeniz gereken şey bu hiçbir şekilde yere değmemeli. O yüzden şöyle biraz kaldırırsak, evet gördüğünüz gibi yere e, temas etmiyor şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yerle e, taş arasında biraz mesafe var gördüğünüz gibi. Bunu bu şekilde yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra e, bir tane daha aldım, tamam mı? Bunu bunun yanına koyacağım ama Ee, en önemlisi bunun da yere değmemesi gerekiyor. Bakın arkadaşlar, bu biraz daha aşağıda ama. Evet, bunu bu şekilde koymanız gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra metre aracımı alıyorum ve bunu şu şekilde yayıyorum arkadaşlar. Tabi biraz daha kısaltırsanız şunu şöyle daha iyi olabilir. Çünkü tasarruf ederseniz, yani çok fazla bloğunuz varsa yapın arkadaşlar. İnceltmenize gerek yok. Evet, şöyle iyice bunu e, canavar kamyonun altına yayıyorum. Hop şöyle ve evet, bunu da şöyle ileriye doğru alıyorsunuz arkadaşlar ve hop biraz daha iyice şöyle yayarsak güzel olur bizim için. Şöyle ve evet arkadaşlar, devrilmeme mekanizmamız neredeyse hazır. Şöyle aşağıya çeksem, aa, sıkıntı çıktı. Hmm, biraz daha kalın yapsak fena olmazdı aslında. Bir dakika. Deneyeceğim şöyle kalınlaştırmaya. Evet, güzel kalınlaştırdık. Böyle yaparsanız sizin için çok iyi olur arkadaşlar. Şimdi daha sonra bunu isterseniz böyle kaydedebilirsiniz yapınızı. E, tornavidamızı alıyoruz. E, Shift, e, Shift tuşuna basılı tutarak bunların üstüne tıklıyoruz arkadaşlar. Bir şuna, yerdeki zemine, bir de buradaki çubuğa arkadaşlar. Tıkladıktan sonra buradan e, Transparency yazan yeri yüzde yüze getiriyorsunuz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi yüzde yüz oldu. Ha bu arada arkadaşlar sizlere bir şey söyleyeceğim. Videoyu sonuna kadar izleyin. Videoların ortalarında gizli bir kod vereceğim. O kodu bulan ilk üç kişiye Robux hediye edeceğim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yorumları yazan ilk üç kişiye Robux hediye edeceğim. Bence videoyu sonuna kadar izleyin. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar görünmez yaptığımız için Mustafa uçuyor gibi gözüküyor. Neyse. Tekrardan arkadaşlar tıklayın. Ee, buradan aynı zamanda kolizyonu da kapatıyorsunuz. Bakın kolizyonu kapatmayı unutmayın, tamam mı? Kolizyon burada önemli. Güzel. Bu deliklerimin hepsini yaptıktan sonra devrilmeme mekanizması hazır demektir arkadaşlar. Şuradan geliyoruz ve e, jetpack'imizi veya şekerimizi yiyerek zıplayalım. Bu sefer şeker yiyelim abi. Evet arkadaşlar, şekerimi yedim. Şöyle bir zıplarsam buraya çok güzel olacak. Hop şöyle aa, zıplayamadım. Evet, şöyle koltuğumuza oturalım arkadaşlar. Hop bak tamamdır. Evet Mustafa güzel, senin çamurluk yine fırladı, neyse. Evet arkadaşlar, hareketi geçtik şu anda. Bakalım e, denge mekanizmamız nasıl bir tepki gösterecek. Bakalım devrilecek miyiz? E, hiçbir şekilde devrilmeyeceğiz arkadaşlar. Bakın devrildik ve hop gördünüz mü? Hemen kendisini bir saniye içerisinde toparlıyor. Böyle bir özelliği var. Hop hiç devrilmeden çok bir şekilde e, çok rahat bir şekilde sona gidebiliyoruz arkadaşlar. Ters dönse bile, yan dönse bile direkt kendisini toparlıyor. E, bir saniyelik bir devrilme yaşanıyor arkadaşlar. Onun dışında bunu istediğiniz bütün araçlara yapabilirsiniz arkadaşlar. Hop valla e, biraz daha sağlam yapsaydık bundan sona bile giderdik ya. Dur şöyle bir yardıralım arkadaşlar. Bakın hiç devrilme olmadan çok rahat bir şekilde sona gidebileceğiz arkadaşlar. Şöyle hediyeleri tepeleyelim abi, dur. Hop yılbaşı geçti sayılır zaten ya. Bir iki gün mü ne kaldı abi. Şöyle gidelim. Ha bu arada arkadaşlar Discord adresimizde çok büyük bir yılbaşı çekilişi olacak. Bence katılmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir çekiliş olacak. Çeyrek, yarım ve tam ödüllerimiz olacak arkadaşlar. Robux hediye edeceğiz. Haberiniz olsun. O yüzden bence Discord adresimize katılın arkadaşlar. Evet şöyle gidelim bakalım. Oo güzel. Buradan hiç bize top çarpmadan gidersek güzel olur. Hop uhu! İşte bu gerçek canavar kamyon bebeğim. Hop <laughs> bir dakika, şuradan gidersek güzel olur. İşte bu. Güzel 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 güzel. Tamamdır. Çamaşır makinesine düşmeden nereden gidebilir? Şu soldan gidebilir miyiz acaba? Bir dur bakalım. Hop. Ee, şöyle gidersem çok güzel olacak. Güzel, tamamdır. Çamaşır makinesine düşmeden kurtulduk. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araç hiçbir şekilde devrilmiyor. Oo, bu iksirler biraz sıkıntılı. Ee, bunlara çarparsak yanabiliriz arkadaşlar. Tekerlerimizin yanması bize çok büyük bir zarar verir. O yüzden Ee, au, arka teker yanıyor, ön teker de biraz yandı ve evet, maalesef tekerlerimiz burada gitti arkadaşlar. Ee, burada biraz zayıf düşüyor malum, e, gerçekten çok güçlüler. Ne yazdın Mustafa, ne yazdın lan, merak ettim, dur. Ne yazmış Mustafa? Usta şoför Samet Bey. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekerleklerimiz olmamasına rağmen hala dimdik gidebiliyoruz. Bunun sebebi altta bir tane denge mekanizmamızın olması. Denge mekanizması sayesinde hiçbir şekilde aracımız devrilmiyor. Gördüğünüz gibi gerçekten çok rahat bir şekilde sona gidebiliyoruz. Hiçbir şekilde devrilmiyoruz arkadaşlar. Ee, yani bunu isterseniz bir motorda veya her, yani istediğiniz en küçük araçta bile deneyebilirsiniz. Hiçbir şekilde devrilmezsiniz arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Evet, şöyle gidelim bakalım. Oo, burası biraz sıkıntılı sanki. Ee, gidebilir miyiz? Acaba oyunu kazanabilir miyiz? Evet, şu anda e, fikirlerinizi yazın. Acaba şu anda kazanabilir miyiz? Evet Mustafa, e, sen söyle bakalım kanka. Kazanabilir miyiz sence Mustafa? Evet. <laughs> Şu anda gidiyoruz arkadaşlar. O, hadi kırdık kayaları. Kır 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 kır. Evet, kırarak geçtik, güzel. Evet, önümüzde çok az kaya var. Bence kazanırız arkadaşlar. Bence kazanırız ya. Evet, kazanmazsak <laughs> şerefsiziz yazmış. Evet, bence kazanacağız arkadaşlar. Çok güzel. Hop, kır arkayı, kır arkayı. Umarım camdan fırlamam arkadaşlar. Biliyorsunuz şelaleden düşeceğiz. Evet, denge mekanizmamız kırıldı arkadaşlar sonda. Denge mekanizması oyunun sonlarına doğru kırılabilir tabii ki de. Aracınızın sağlamlığına bağlı bu. Evet, şu anda sona geldik ve şelaleden düşeceğiz. Bakalım ölecek miyiz? Umarım ölmem. Umarım ölmem. Bir dakika, ne olur ölmeyeyim. Hayır, düşmek istemiyorum. Düşmek istemiyorum. Bir dakika, kendimi göremiyorum. Ee, galiba düşmedim. Evet, düşmedim. Güzel. Güzel güzel güzel. Sanırım kazanacağız arkadaşlar. Huh. Huh, çarpmayalım, çarpmayalım. Aa Mustafa, Mustafa açıkta kalacaksın kanka, kafana değecek. Oh, tamamdır. Evet, kurtulduk galiba, güzel. Evet, şimdi yavaş yavaş sandığımıza doğru ilerleyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi denge mekanizması sayesinde rahat bir şekilde takla atmadan hazine sandığımıza ulaştık. Sizler de bu şekilde denge mekanizmasını kurabilir ve rahat bir şekilde hazine sandığınıza devrilmeden gidebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle e, inelim bakalım ve şuradan dimdirek hazinemize doğru koşalım arkadaşlar. Woohoo! Ve evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz canavar kamyon kodumuz var arkadaşlar. Canavar kamyon kodunu yazan ilk üç kişiye, ha bu arada yanında Roblox'taki adınızı yazmanız gerekiyor. Roblox'taki adınızı yazmazsanız bu geçersiz. Canavar kamyon ve yanınıza Roblox'taki adınızı yazarsanız sizlere, yani bunu yapan ilk üç kişiye Robux hediye ediyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bence şu anda yazın. Evet, şu anda kodumuz canavar kamyon ve bunu yazan ilk üç kişiye Robux hediye edeceğim. Hadi bakalım, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, hızlı bir şekilde hazine sandığımızı şöyle alalım arkadaşlar. Hop ve evet, ödüllerimizi alalım şu şekilde ve hop, çok güzel. Evet arkadaşlar, o zaman bu videomuzu da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like... Aa, Mustafa sıkıştı. <laughs> Mustafa'yı tost yaptık, neyse. <laughs> Bu videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.